Söyle.
Düşündüm de Celal, aramızda paranın lafı olmasın be. Onca yılın hatırı var. Senin paran sende kalsın. Çoluğuna çocuğuna lazım olur.
Ne demek lan bu?
Hmm. Şu demek kebapçı. Bana yaşattığın ne varsa sen de yaşayacaksın. Hapis ne demek? Ölmeden mezara girmek ne demek? Yaşayacaksın. Görüntüleri internetten birazdan seyredersin ha. Ha.
Kudret. Sarp işin arkasındaki yüzünü gösterdi. Adamı öldüren Handan değil. Patronu Kudret.
Eyvallah baba. Demek patron yüzünü gösterdi ha?
Gösterdi, gösterdi.
İyi dinle bak ne diyeceğim.
Söyle.
İster misin bu patrona bir hoş geldin partisi düzenleyelim?
Sarp. Hastaya ilaç mı soruyorsun sen? Ne düşünüyorsan yap. Durma.
O zaman benden haber bekle.
Hadi bekliyorum.
Söyle Handan.
Söyle evlat.
Sarp burada, Handan'ın evinde.
Anladım. Kudret'e sürpriz yapacağım demişti. Dokunma ona sakın Mert, yapsın yapacağını.
Tamam baba, tamam.
Evlat, şimdi senden benim için bir şey yapmanı isteyeceğim. Önemli bir şey. Bütün marifetini kullanacaksın.
Söyle.
Handanların elindeki gerçek cinayet görüntüsüne ulaş. Beni sadece o görüntü kurtarır. Ne yap et, al onu. O tetikçilerin peşine düş.
Tetikçilerin peşine düşeceğim.
Tamam, ee, sen de o zaman şöyle bir şey yap. Yarın ben Şevko'ya gittiğimde bir takım fotoğraflar göstereceğim. Haber uçur, tesis etsin fotoğrafları. Görüntü hala tetikçilerin elinde olabilir.
Olabilir. Ama Kudret sildirmiştir o görüntüyü.
Baba sildirmişse geri getirmesini biliriz. Sen orasına takılma.
Tamam o zaman. Şevko hallolacak. Hadi bakalım. Yılmaz kardeşler. <laughs> Kurtarın babanızı.